Şehir içindeki trafiğin çok yoğun olmasına sebep olan ağır vasıtalar ve bunlara sebep olan lokasyonlar. Bir Mahmut Bey gişeleri problemi vardır bu kentin. Kimse oraya gitmek istemez. Hakikaten kabustur. Buradaki ana sıkıntı da aşağıdaki Ambarlı Limanı'dır. Altın değerinde bir lokasyon İstanbul. Yani Avrupa ile Asya'nın birleştiği, dünyanın merkezi. Hani demiş ya hoca, dünyanın merkezi neresi, ayağımın altı diye. Milyarlarca nüfusa 4 saat içinde ulaşabilecek, trilyonlarca dolarlık bir ekonomiye de 4 saat içinde ulaşabilecek bir lokasyondayız. Bunu çok iyi kullanmamız lazım. Ambarlı Limanı'na çok yoğun konteyner geliyor. Konteynerların geliş ve gidişinin yarattığı çok ağır bir sirkülasyon var. Diyoruz ki Ambarlı Limanı'nı taşıyalım. Bir kısmını Karadeniz'e, kuzeyle olan ticaretimiz buradan aksın. Bir kısmını da batıya doğru, Tekirdağ'a doğru taşıyalım ve bu İstanbul'daki yükü hafifletelim.